Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Erdek'teyiz. Ve bakın.
Leylek mi?
Bakın martı.
Hadi bak martılara. Uçuyorlar.
Martılar.
Anne, martılara bak, uçuyorlar. Ya.
Arkadaşlar, hem de Erdek Denizi'ndeyiz şu an. Bakın, bilmiyorsunuz, Erdek Belediyesi yazıyor. Bakın şurada yüzenler var. Biz de daha deminden yüzdük de. <sighs> İşte bitti mi? Sen de çal hızlı git. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Veya kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye.